Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Edremit'in hava durumuna bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Meteoroloji internet sitesinde tahminler bölümünde geldiğimizde Balıkesir Edremit'i seçiyoruz. Ve Edremit'in rakım, enlem, boylam, gün doğumu, gün batımı gibi coğrafi bazı bilgine eriştikten sonra Edremit'in anlık durumu karşımıza geliyor. Havanın sıcaklık, hadise, yağış, nem, rüzgar ve basınç türünden bize değerlerini veriyor. Ardından 5 günlük Edremit'in tahmin programı geliyor. Burada beklenen hadise, sıcaklık, nem, rüzgar tahminleri yer alıyor ve geçmişte gerçekleşen varsa uç ve ortalama sıcaklık verilerini de takip edebiliyorsunuz. Bu veriler günlük olarak güncellenmektedir, yenilenmektedir. Hepsi meteoroloji internet sitesinin güncel haliyle yer alıyor. Bu videomuzda sizlerle birlikte Edremit'in hava durum programına detaylı olarak bakmış olduk ve nasıl bakabileceğinizi anlattık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.